Akrabalarım ve annem babamla geldim. Büyükşehir Belediye'mize çok çok teşekkür ederiz böyle Ramazan'da etkinlikler yaptığı için. Maher Zain'i zaten önce çok çok takip ettiğimiz biriydi. Bugün çok güzel bir geceydi. Salonun atmosferi çok güzeldi, harikaydı.
Bugün güzel bir programdayız. Dünyaca ünlü olan Maher Zain programı gerçekten çok güzel geçti. Böyle güzel programları hazırlayan yetkililere, Büyükşehir Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz.
Kendisi de bu özel gecenin mimarlarından Kültür ve Sosyal İşler.